Motosikletli kuryelerin salgın döneminde iş yükleri arttı. Onlar trafikte biz de varız diyerek sürücülerden biraz daha anlayış göstermelerini istiyor. Motokuryeler Antalya'da sürücülere seslerini duyurmak için bir araya geldi.
Salgın döneminde en çok ihtiyaç duyulan iş kolu oldu motokuryeler. Yağmur çamur demeden işlerini yapabilmek için gayret içindeler. Artan iş yükünün yanı sıra trafikte de tehlikeyle karşı karşıyalar. Son dönemde 197 kurye trafikte hayatını kaybetti.
Belki sizin ilacınızı, belki sizin suyunuzu, belki sizin evde bir yakınınızın yemeğini götürüyoruz. Bu konuda biraz saygı istiyoruz. Trafikte biz de varız. Olmak zorundayız.
Antalya Motosikletli Kuryeler Derneği üyeleri bir araya gelerek sürücülere çağrı yaptı. Trafikte sürücülerin kendilerini fark etmelerini ve anlayış göstermelerini istedi.
Özellikle yollarda yaptığı önümüze kırmaları, daha önümüze kırmaları, bir anda kesmeleri, ne bileyim yani sıkıştırmaları, bunlar bizi gerçekten rahatsız eden bir şeyler.
Kuryeler çalışma şartlarının zorluğundan da şikayetçi.
Tüm Anadolu Motorlu Sikletli Kuryeler Federasyonu'nun ortak kararıyla tüm Türkiye genelinde başlatmış olduğumuz bir kampanyayla ağır meslek grubuna alınıp mesleki yeterlilik belgesinin zorunlu olmasını istiyoruz.
Kuryelerin bir talebi de online siparişlerde müşterilerin HES kodunu bildirmesi. Bu zorunlu olursa kuryeler siparişleri teslim ederken kendilerini daha güvende hissedecek.